Selamlar arkadaşlar, Gamze Hoca ben. Mayıs ayı örnek sorularıyla beraberiz. İkinci yayınlanan örnek sorular bunlar. Hep beraber Türkçe dersine bakacağız. İlk sorumuza başlıyoruz. Bir grafik sorusu. Bir bilgi yarışmasına katılacak olan Ayşe, Beril, Cemil ve Demir'in iki hafta boyunca günde kaç saat çalıştıkları belirtilmiş ve her birinin çalışma süresi grafik üzerinde gösterilmiştir diyor. Öğrencilerin çalışma sürelerine ilişkin bilinenler şunlardır. Sırayla gidelim. Ayşe her iki haftada da en fazla ve en az çalıştığı günler aynıdır. Şimdi Ayşe'nin iki, her iki hafta dediği birinci hafta ve ikinci hafta, biri mavi ile biri de çizgili olarak gösteriliyor. En fazla ve en az çalıştığı günler aynı olacakmış. Hemen bakalım, Ayşe'nin en fazla çalıştığı gün burada salı. Birinci haftada mavi olan da. Diğerinde de çizgili de yine bu. Fakat bakın çizgili burada da çarşambada da eşit olarak verilmiş. O yüzden ben bunu kabul edemem. Çünkü iki günde de eşit çalışmış en fazla günlerde. A şıkkı Ayşe'ye uymaz. B'ye bakalım. Ayşe'nin en çok çalıştığı birinci haftada yine salı günü olacak. İkinci haftanın en yüksek grafiği de gördüğünüz gibi bakın bu sefer şu salı çarşambadan da yüksek olmuş. Burada gene tuttu. En az çalıştığı gün birinci haftada cumartesi. Çizgilinin de gene en azı gördüğünüz gibi cumartesi oldu. Demek ki B grafiği kime ait oldu? Ayşe'ye ait oldu. O zaman ne yaptık? Ayşe'yi bulduk dedik. B'yi gönderdik. Haftanın her günü birinci hafta ikinci haftadan daha fazla çalışmıştır diyor. Haftanın her günü birinci hafta ikinci haftadan daha fazla çalışmış olacakmış. Hemen bakalım. Bakalım haftanın her günü birinci hafta ikinci haftadan daha fazla çalışmış olduğu bir grafik var mı? Bakıyoruz. Öyle bir grafik göremiyoruz. Tek tek bakın arkadaşlar. Haftanın her günü birinci hafta ikinci haftadan daha fazla çalışmıştır diyor. Zaten Beril'e ait bir grafik olsa burada dörde tutsa ne olur? Cevap da çıkmaz. Beril'e ait bir grafik yok burada. Cemil'e bakalım. Çalışma saatleri birinci hafta gün geçtikçe azalırken ikinci hafta gün geçtikçe artmıştır. Birinci hafta mavi. Yani mavi sürekli azalırken çizgili olan sürekli artacak. Bakın mavi sürekli azalmış D'de. Buradan aşağıya doğru bir iniş var. Çizgili de sürekli ne yapmış? Artmış gördüğünüz gibi. O zaman ne oldu? D şıkkında Cemil'e verdik. Gönderdik D'ye. Sonra ne diyor? Her iki haftada hafta sonları hafta içlerine göre daha az çalışmıştır diyor. Arkadaşlar şimdi biz biraz önce şunu yanlışlıkla şuradan göndermiştik. B ve D kesinlikle gitti. Bana kalanlar A ve C. A ve C arasında baktığımda hafta sonları daha az çalışmasını hangisinde görüyoruz? A şıkkında görüyoruz. Bakın C'de Yükseklik var. Mesela salı günü daha az çalışmış, pazartesi daha az çalışmış, cumartesi pazar daha yüksek. Ama A şıkkında hafta sonları diğer günlere göre daha az çalışmış. O zaman ne oldu? Bu arkadaşımız da Demir oldu. Cevabımız böylelikle Ceyhan oldu. Geldim ikinci soruya. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen nedir? Aslında metnin genelini okumaya gerek yok. Sadece altı çizili yeri okuyun. Kalemimin ucunu gelgeç modalar için yontmadım. Kalemimin ucunu gelgeç modalar için yontmadım diyor. Bu bir yazar veya şair olsa gerek. Ee, gene metni hemen hızlıca okuyalım. Nitelik ve nicelik bakımından çok iyi bir okur kitlesine sahip olduğumu düşünüyorum. Beni okuyanlar gündelik ve edebiyat dışı okumalardan uzak duranlardır. Sıradan değildir onlar. Kitap değil, yazar e, yazar okumayı öğrenmişlerdir. Böyle bir okur kitlesini hak ettiğime inanıyorum. Çünkü kalemimin ucunu gelgeç modalar için yontmadım. Ne olabilir arkadaşlar? Biliyorsunuz dönem dönem moda olan bazı konular oluyor. O konu üzerinde yazarsanız kitaplarınız daha çok okunuyor. Ama bu adam o tarz şeylere uymuyormuş. Metni oluştururken okurun beklentilerini gözetmemek. Hayır, okurla alakalı. Ben okurun dediklerini yapmıyorum demiyor. Genel toplumsal sanat anlayışına uymuyorum ben o dönemki diyor. O yüzden A'yı gönderdik. Yapıtı geleceğe taşıyacak unsurlara önem vermemek. Hayır, buna da hiç değinmemiş. Herhangi bir sanat anlayışına bağlı olmamak. Sanat anlayışından bahsetmiyor. Ben bireysel, e, tek başıma takılan bir yazarım demiyor. Eseri geçici beğenilere göre oluşturmamak. Bakın şu geçici, gel geçi karşılasın bizim için. Geçici beğenilere göre oluşturmuyorum ben dedi. Direkt D şıkkını vermiş oldu. Bu metnin anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bugün çiçeklerin, ağaçların yüzü güldü. Bakın nedir bu? Mecazlı bir söyleyiş var değil mi? Ağaçların, çiçeklerin yüzü gülemez. Onu gönderdik. Benim de dört beş aylık aradan sonra merhaba dedi Yağmur. Sabah kahvaltıda duydum şıpırtıyı. Bakın şıpırtı duydum diyor. Farklı duyularla ilgili ayrıntılar olabilir. Çayımı kaptığım gibi fırladım balkona. Gerçekten yağıyor. Gök yarı güneşli. Demek ki güneşi görüyorum. Ayrıca şıpırtıyı duyuyorum. Farklı duyularla ilgili ayrıntılar. Her zamanki gibi değil yağış. Yağış her zamanki gibi değil derken şu an yağını başka yağışlarla ne yaptım? Karşılaştırmış oldum. Hadi biraz daha diyorum içimden. Islattı epey. Beni, bahçeyi, tozları yıkadı. Şimdi pırıl pırıl her yer. Arkadaşlar burada abartma durumu söz konusu değil. Ağaçların yüzü güldü derken mecazlı söyleyişim var. Şıpırtıyı duydum, gökyüzünü gördüm, farklı duyulara ait özellikler var. Her zamanki gibi değil derken de karşılaştırma yaptım. Fakat abartma yok.
Dördüncü sorudayım. Edison altmış yedi yaşındayken bütün hayatını adadığı atölyesi yanar. O sırada yanında bulunan oğlu babasının tepkisinin ne olacağını merak eder. Edison oğluna anneni çağır, o da bizimle beraber izlesin der. Ertesi sabah kahvaltıda ailesini toplar ve şu anda bütün hatalarımız yanmış durumda der. Edison bu olaydan üç hafta sonra ses kayıt sisteminin çekirdeğini oluşturan gramofonu icat eder. Bu olay nokta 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 insan hayatındaki yerini göstermesi bakımından manidardır. Arkadaşlar Edison tüm çalışmalarını kaybetmiş neredeyse ve buna rağmen ne yapmış? Yine de umutsuzluğa kapılmamış ve ne demiş? Şu anda bütün hatalarımız yandı. Yani giden şeyler zaten gitmesi gerekenlerdi. Hata kısmı gitti. Demek ki Thomas Edison çok iyimser bir insanmış. Alçak gönüllülük, yardımseverlik ya da şefkatle alakası yok. Geldik güzel görsel bir soruya. Hulusi Kentmen'i vermiş. Yeşilçam'ın tonton amcası demiş. Bu metinde Hulusi Kentmen'le ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İlk önce şıklara bakalım. Sinema ile şöhret kazandığına, sanatın farklı dallarıyla uğraştığına, sanat hayatına sinema ile başladığına, filmlerinde benzer karakterleri canlandırdığına demiş. Okumaya başlayalım. bin dokuz yüz on iki yirmi Ocak, yirmi Ocak'ta Tırnova'da dünyaya geldi. Doğumuyla alakalı geç. bin dokuz yüz otuz ikide sahneye çıkan ilk kez, sahneye ilk kez Hisse-i Şayia adlı oyunla çıktı. Oyunla çıkıyorsa arkadaşlar bu nedir? Bir tiyatrodur. Bize ne dedi? Sanat hayatına sinema ile başladığına dedi. Demek ki ben burada verilenlerden ne anlıyorum? Sahneye ilk kez tiyatroyla çıktığını, o zaman ne oldu? Ceyhan'ın ben kesinlikle yanlış olduğunu anlamış oldum. Çok fazla durmaya gerek yok üzerinde, ilerleyebiliriz. Altıncı soruya geldim. Evet, gazeteci ve yazar bir röportaj var. Bu konuşmada boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi gazeteci bir soru soracak, yazar bir cevap verecek. Yazarın cevabını okuyalım. Ben İstanbul'un mütevazı bir mahallesinde doğdum. Hayalleri, özlemleri ve umutları ile yaşama bağlı insanların bulunduğu bir mahalle. Ne yazık ki buradaki insanlar acılarını, sevinçlerini kimseye duyuramıyorlardı. İşte ben öykülerimle onların sesi olmak istedim. Şuraya dikkat ediyoruz. İşte ben öykülerimle onların sesi olmak istedim. Yani beni yazmaya yönlendiren şey neydi? Ben neden yazdım ki? Onların sesi olmak için. Bakınız, eserlerinize İstanbul anlatmanızın nedeni nedir'in cevabı yok. Sizi yazmaya teşvik eden olay veya durum ne oldu? Bu olabilir. Mahallemdeki insanlar, onları görmem, onların mütevaziliği, sevinçleri diyebilirim. İstanbul'un yoksul bir, bir mahallesinde yaşamanız yazarlığınızı nasıl etkiledi? Şöyle böyle etkiledi demiyor. Yani sadece ben orada doğdum diyor. Öykülerinizde karakterleri kurgularken nelere dikkat edersiniz? Zaten alakası yok. Cevap Bursa gibi.
Ama okuyalım. İkinci sorunun cevabı şuymuş. O kadar çok ki hangisini söylesem bilemiyorum. Ancak gençliğimizde hem beni hem kuşağımızı etkilemiş olan bir yazar e, Rilke'nin Malte Laurids Brigge'in Notları adlı eseri yaşamı, doğayı, insan ilişkilerini oya gibi işleyen anlatımıyla bende ayrı bir yere sahiptir diyor. Acaba şunu sormuş olabilir mi? Hayatınıza yön veren bir eser var mı? O kadar çok ki hangisini söylesem bilemiyorum. En çok da Rilke'nin eseri. Evet, bunu söylemiş olabilir arkadaşlar. Altının cevabı da Bursa olur. Geldim yediye. Bu haritada gösterilen güzergah aşağıdaki tur programlarından hangisine ait olabilir? Başlangıç noktası kareyle, bitiş noktası üçgenle ve tur güzergahı da mavi çizgiyle belli ediliyor. Ocak ayı tur programı. Her mevsimi ayrı güzel olan Kapadokya, kışın daha cazip bir hale bürünür. Bu güzel dönemde bölgeyi görmek için önce Nevşehir merkezindeki tarihi alanlar gezilir. Başlangıç için evet Nevşehir demiş, tamam. Bu tarihi alanlar gezildikten sonra Uçhisar'dan karla kaplı masal diyarı Kapadokya izlenir. Uçhisar'dan Kapadokya dedi. Ama bu ne yaptı? Uçhisar'dan Kavak'a gitti. O zaman A şıkkını gönderdik. B'ye bakıyoruz. Nisan ayı tur programı neymiş? Kapadokya'yı bu ayda gezmek için önce Nevşehir'deki, Nevşehir'in merkezindeki Damat İbrahim Paşa Külliyesi'ne gidilir. Evet, bu da Nevşehir merkezden başladı. Sonra Uçhisar'a geçilir. Evet, Uçhisar'a geldi. Ardından Kavak'ta çay molası verilir. Evet, sonra Kavak'a geldik. Bundan sonraki duraklar sırasıyla Ortahisar, Kavak'tan Ortahisar'a geldi. Sonra Ürgüp. Evet, Ürgüp'e geçti. Bakın. Ondan sonra sizi Göreme karşılar dedi. Göreme'yi gizli güzellikleriyle Çavuşin. Bakın ardından da ne varmış? Zelve, sonra da en son zaten Avanos bitiş noktasıydı. E demek ki cevabımız Bursa. Geldik sekize. Bu parçada kolonya ile ilgili hangisine değinilmemiştir? E, rivayete göre önce şıklara bakalım ya da kullanım alanlarına, Türk kültüründeki yerine, içeriğinde neler bulunduğunu, hangi isimle alın, anıldığını demiş. Rivayete göre önce e, bunu okuyamıyorum tam olarak, siz görüyorsunuz. Admirable olması gerek. Hayvanlık verici su. Aw diye okunur herhalde orası. Admirable, hayvanlık ver, hayranlık verici su. Daha sonra da Kolonya işte ismini alıyormuş. Köln suyu adıyla pazarlanmaya başlanan kolonya ilk kez bin yedi yüz dokuz yılında üretilmiştir diyor. Şimdi ben bunu ne anladım? Hangi isimlerle anıldığını. Demek ki D şıkkını gönderdik. İçeriğindeki maddelerin etkisiyle vücuttaki ısıyı çektiği için ferahlatıcı bir özelliğe sahip olan kolonya ilk geliştirildiği yıllarda tıbbi amaçla kullanılmıştır. Kullanım alanları bakınız. Ağız çalkalamada, yara temizlemede, kas ve eklem ağrılarının ovulmasına faydalanılmış. A şıkkını da göndermiş oldum.
Osmanlı topraklarına girişi ikinci. Abdülhamit döneminin ilk yıllarına rastlayan ve kozmetik ürünü olarak da kullanılan bu parfüm Türk geleneğinin türlü şekerlemeler eşliğinde sunulan en gözde ikram ürünlerinden biri olmuştur. Türk kültüründeki yeri. İçeriğinde neler bulunduğunu söylemiyor arkadaşlar. Ee, o sizi belki kafanızı karıştırabilir. Acaba içeriğindeki maddelerin etkisiyle dediği için. Evet, içerik kelimesi geçiyor fakat içeriğinde neler olduğunu bize söylemiyor. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. Dokuzuncu sorudayız. Gene bir görsel sorusu. Bu açıklamaya göre bu görselde e, okla gösterilen alanlarda aşağıdakilerden hangisi getirilemez diyor. Hemen bakalım. Mıklep, kitabın okunmakta olan yerini belli eden ucu üçgenimsi katlanabilir parça. Bakınız şurası ucu üçgenimsi. Evinizde belki Kur'an-ı Kerim e, varsa görmüşsünüzdür. Böyle nerede kaldığınızı belli etmek için araya koyarsınız. Burası mıklep kısmıymış arkadaşlar. Mıklep var. Şemse demiş. Kitabın ön ve arka kapağında bulunan dairevi süs. Şemse var mı burada? Şu kısım yuvarlak, daire olan kısım ama bakın bu yukarıyla alakalı. Zaten şıklarda da bize şemseyi vermemiş. Salbeke bakalım. Şemsenin ucun, iki ucundaki uzantı süs. Şemsenin ucundakiler de şunlar işte. Burası da o zaman ne oldu? Ee, salbek kısmı gitti. Sırt formalarının, yani tek kağıt tabaka üzerine basılan on altı sayfalık kitap parçasının bağlandığı bölümü örten kısım demiş. Bunu göremiyoruz. Sertaba bakalım. Mıklebi kitaba bağlayan ve kitabın ön kısmını muhafaza eden, mıklebi hareket kabiliyeti sağlayan bölüm, yani mıklebin bağlı olduğu bölüm şurası. Onu hareket ettirmeye yardımcı olan kısım. Demek ki sertapta var. dokuzun cevabı ne oldu? Bursa oldu. Tekrar bakalım. Mıklep burası. Şemse demiş. Şemse burada yok. Zaten şıklarda da istemiyor bizden. Salbek şemsenin iki ucundaki uzantı süs. Şemse bu dairevi kısımdı. Onun ucundaki iki uzantı da ne oldu? Salbek oldu. Salbek'e o yüzden gönderdik. Sertap'ta mıklebi ne yapan? Hareket ettirmeye yarayan parçaydı. O da buradaydı. Cevabımız Bursa. Ve son soruya geldik arkadaşlar. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisinde alt çizili sözün yazımı yanlıştır diyor. Okuyalım. Aynı sözcükler kullanılarak oluşturulan söz öbekleri ve birleşik sözcüklerin bitişik mi ayrı mı yazıldığına karar vermek için cümlede hangi anlamda kullanıldığına bakılır. Örneğin yer ve altı sözcüklerinin birleşmesiyle oluşan yapılar Hem yerin altı hem de gizli ve yasa dışı yeraltı anlamlarını sağlar. Bu kullanımlardan ilki yeraltı ayrı yazılıyor. Anlamsal açıdan şeffaflık taşıdığından söz öbeği işlevindedir ve ayrı yazılır. Ancak anlamsal şeffaflığın bulunmadığı ikinci durumdaki sözcük farklı bir kavramı karşıladığı için ne olur? Yeni bir sözcük olarak değerlendirilir ve bitişik yazılır. Yani böyle gizli saklı işler yapanlara yeraltı işleriyle ilgileniyor dendiğinde o bitişik yazılırmış. Ama yerin altından su çıktı ya da yer altından su çıktı dediğimizde bu ayrı yazılırmış arkadaşlar. O zaman kendisine çok iyi bakacağımı, isterse sağ kolum olabileceğini söyledim. Burada sağ kolum demiş. Arkadaşlar sağ kolum ne demek? Mecaz anlamda kullanılmış bu cümlede. Yani gerçekten benim sağ kolum mu olacak? Hayır, gerçek manada değil. Burada kullanımdaki amaç bana yardımcı olacak, benim en çok ihtiyaçlarımı gideren kişi o olacak, hep yanımda duracak anlamında. O zaman ne yapmam gerekiyordu? Bir anlam değişikliğine uğradığından dolayı bunu bitişik yazmam gerekiyordu. Ama ayrı yazmış. Demek ki cevabımız da Adana olmuş. Böylelikle Mayıs ayı ikinci örnek sorularını da çözmüş olduk sizlerle beraber. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.